Bayan Vani, içeride misin? Bayan Vani, seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum. İçeri gelebilir miyim? Bayan Vani. Bayan Vani. Bayan Vani. Bu sessizliği evet olarak mı düşünmeliyim? İyi peki. İçeri geliyorum. Harika. Demek bana bu yüzden cevap veremedin. Ben de senin yine bir şey sakladığını sanmıştım. Senin şurada, buraya yemek hazır demeye gelmiştim. Aşağı gelecek misin? İstediğin kadar görüntünü değiştir Thapki. Ama ben senin gözlerini okuyabiliyorum. Sen Thapki'sin. Ve ben bunu kanıtlayabilmek için çok büyük bir şey yapacağım.
Biliyor musun? Bu oda o kadar büyüktü ki, yani tam bir saray gibiydi. Gördüğümde gerçekten çok şaşırdım.
Koşi teyze, bu otellerde çok normaldir.
Başka neler var ki?
Çok büyük avizeler vardır, havuzlar vardır, böyle çeşit çeşit dünya yemekleri vardır.
Ha, ha, hay sen çok yaşayasın. Biz de tam senden bahsediyorduk. Gel.
Benim de sizinle konuşmak istediğim bir şey vardı. Bana bu evde o kadar iyi bakıyorsunuz ki ben de size karşılığında bir şey vermeliyim diye düşündüm.
Ay, buna ne gerek vardı ki şimdi?
Aa Koşi teyze, Bayan Mani sana bu kadar ilgi gösteriyor. Kabul etsene, reddetme. Kabul et lütfen. Hadi.
Tamam, madem bana ilgi gösteriyorsun, ben de kabul edeceğim. Şada, al bunları dolaba koy.
Demek, demek Şada'ya gerçekten bu kadar çok güveniyorsun.
Kesinlikle, ben ona çok güveniyorum.
Koşi teyze, bu açılmıyor.
Dur bekle, geliyorum.
Bu, bu ama bu evin tapusunun Koşi'nin kasasında ne işi var? Yani demek ki Bihaan bu evin tapusunu da alıp onun üstüne yapmış. Ama ben buradayken böyle bir yanlışa izin veremem.
Thapki'nin babası hastaysa ben ne yapayım yani? Ben gelemem. Artık Thapki aramızda değil. Onlara daha ne kadar bakmam gerekiyor? Kapatıyorum.
Aa, Bayan Vani, nereye gidiyorsun? Söyle, bir şey mi oldu yoksa? Her şey yolunda mı? Bir şey mi oldu? Dur, nereye gidiyorsun? Hey, söylesene bana.
Biliyordum Thapki. Şimdi hemen babanın yanına gideceksin. Bakalım bu sırrı daha ne kadar saklayacaksın? Bak şimdi seni orada nasıl yakalıyorum ben.
Anne, baba, ben iki yıldır sizden uzakta kaldım. Ama her zaman Tanrı'ya sizin iyi olmanız için dualar ettim. Ama bugün babamın hasta olduğunu duyunca kendime hakim olamadım.
Biliyordum Thapki. Buraya geleceğini biliyordum. Bakalım şimdi benden nasıl kaçacaksın?
Sen, sen...
Thapki buraya gelmiş olmalı. Nereye gitti?
Senin burada ne işin var?
Ben, ve benim babam ha hastaymış, o yüzden ben de... Ama bu kapı ki kilitli.
Çünkü ailen artık burada yaşamıyor. Ve Diwakar'la Aditi de boşandılar. Hepsi birlikte yurt dışına gittiler.
Ama ba- babamın o kadar çok parası yoktu ki. Çok fazla borcu vardı. Nasıl yurt dışına gidebilirler?
Orasını ben de bilmiyorum. Ama artık burada yaşamıyorlar ve hep birlikte yurt dışına gittiler.
Ve bütün bunları bugüne kadar benden sakladın mı?
Evet, sakladım. Çünkü duygusal olarak zayıflamanı istemedim.
Ama ben Bihan'ın telefonda, telefonda babamın...
Görmedin mi? Bihan peşinden geldi. Buraya seni yakalamak için gelmişti. Böylece senin kim olduğunu ortaya çıkaracaktı.
Bunun için çok teşekkür ederim. Beni bir, bir kez daha kurtarmış oldun. İki yıl boyunca bana o kadar çok yardım ettin ki ben bunu asla unutamam. Sen hep benim yanımda oldun, öğretmenim oldun. Bana her şey için yardım ettin. Dhruv, sana çok teşekkür ederim. Hatta Surbi'yi bile babana yardım etmesi için tuttun. Dhruv, ben hala hayattaysam ve çocuğuma verdiğim söz için hala savaşabiliyorsam bütün bunlar sadece senin sayende.
Hayır Thapki. Bunlar yalnızca benim kefaretim. Bugüne kadar başına ne geldiyse bütün bunlardan bir şekilde ben de sorumluyum. Sana yardım etmeme izin vermen bile, bu kadarı bile bana yeter. Ve sonunda kader bana iki yıl öncesinde o kazayı geçirdiğinde bu fırsatı verdi. Ve seni baygın halde bulan kişi ben oldum.
Ama Thapki, eğer bugün Bihaan geldiğinde seni burada görmüş olsaydı her şey biterdi.
Öyleyse ne yapayım? Sana daha önce de söyledim. O evde kalmak benim için kolay olmayacak. Özellikle, özellikle Bihaan oradayken. Ben onu ne zaman karşımda görsem çok zayıf hissediyorum.
Ama senin Bihan'la yüzleşmen gerekiyor. Ne olursa olsun. Senin bu zayıflık sorununu çözmek için bir şeyler yapmam gerekiyor.
Bunun bir, bir, bir yolu var. Sen de gel ve benimle birlikte o evde kal.
Hayır Thapki. Eğer ben o eve gidersem geçmişim önümüzde engel olacaktır. Hayır. Benim o evdeki hiç kimseyle hiçbir bağlantım yok. Ve bundan sonra da olmayacak. Bu yüzden bu savaşı tek başına vermelisin. Ama hiç korkma. Ben senden uzak olabilirim. Ama her an yanında olacağım. Her adımında.
Ve işte bu sayede benim yakalanmamı da engellemiş oldun.
Kesinlikle. Thapki. Güvenini kaybetme. Ve çocuğuna verdiğin sözü de her zaman hatırla. Neyse. Navratri Festivali yaklaşıyor. Ve bu özel günde güçlü olacaksın. Hadi git şimdi. İyi şanslar.
<clears throat> Sen burada ne yapıyorsun? Git. Bak sen Batki yengeme. Peki sen burada ne yapıyordun? Sen burada süslemelerle mi ilgileniyorsun, selfie mi çekiyorsun? En azından bir işi düzgün yap artık. Çiçekleri nereye koydun, nasıl hazırladın? Sana bütün bu düzenlemenin ve... Bu da ne? Bu nasıl bir renk kombinasyonu böyle? Kim böyle bir süsleme yapar ki? Ben senin bunlarla ilgileneceğini sanıyordum.
Özür dilerim, özür dilerim.
Aha, aha, yani hanımefendi, sizce bütün bunları böyle zıplaya zıplaya mı takayım buraya? Ha? İşte onlar hepsini asıyorlar, ben de vakit geçiriyorum ha?
İyi fikir.
Değil mi? Çok zekiyim. <laughs>
Şimdi hepsini zıplayarak takacaksın ve bütün süslemeleri de zıplayarak bitireceksin. Ve eğer sözlerime kulak asmayıp bütün bunları zıplayarak yapmazsan bu evden atılacaksın. Sonra da hiçbir şey yapamayacaksın. Hadi yap. Zıplasana. Aferin.
Hey! Geldin mi Bayan Vani? Ben de seni merak ediyordum. Sana ulaşmaya çalıştım ama telefonun çekmiyordu.
Evet Bayan Vani, siz öyle birdenbire çıkıp gidince Chutki de sizi gerçekten çok merak etmişti. Her şey yolunda değil mi? Ee, nereye gittiniz acaba?
Ben söyleyeyim. O bugün buradan Thapki'nin eski evine gitti. Annesiyle babasını görmeye. Değil mi? Bayan Vani. Neden Bayan Vani diyeyim? Yani sana artık Thapki diyebilirim. Sonuçta Thapki olduğun da ortaya çıktı. O bugün buradan Thapki'nin eski evine gitti. Annesiyle babasını görmeye. Değil mi? Bayan Vani. Neden Bayan Vani diyeyim? Yani artık sana Thapki diyebilirim. Sonuçta Thapki olduğun da ortaya çıktı.
Öncelikle artık kendini kandırmayı bırakmalısın ve yanlış düşüncelerinden vazgeçmelisin. Ben Thapki değilim. Ben Vani'yim. Senin karın Thapki öleli çok olmuş. Bu yüzden artık benim Thapki olduğumu düşünmeyi bırakmalısın. İkincisi, senin Thapki'nin evi olarak gördüğün yere gittiğim doğru. Ama orayı görmeye gittim. Onun ailesiyle tanışmak için gitmedim.
Çünkü oradaki evleri alıp bölgeye yeni otelimi yapmak istiyorum. Üçüncüsü ve son olarak da bundan sonra kimsenin bana hesap sormasını istemiyorum. Çünkü ben Vani Oberoi hiçbirinize şu ana kadar hesap sorma hakkı vermedim.
Aa, Bayan Vani öyle demek istemedi. Bihaan sadece e, şey demek istedi.
Lütfen bana değil ona açıkla. Evdeki misafirlere saygı gösterilir. Onlara herkesin önünde hakaret edilip terbiyesizlik yapılmaz. Yoksa beni bu eve benim karınız Thapki olduğumu kanıtlayabilmek için mi getirdiniz? Tamam öyleyse. Ben hemen şimdi bu evden gidiyorum. Ve sizinle yaptığım iş ve otel anlaşması da sona ermiş olacak.
Hayır hayır Bayan Vani, üzgünüz. Bihaan, sen niye karşına çıkan herkesi kendine düşman ediyorsun? Neden onun Thapki olduğunu kanıtlamakta böyle inat ediyorsun? O Bayan Vani, Bayan Vani.
Evet Bihaan. Eğer böyle ısrar etmeye devam edersen milyonları kaybetmemize neden olacaksın.
Bihaan, artık onu böyle zorlamayı bırakmalısın. Ben gideyim de hemen ondan güzelce özür dileyeyim. Bayan Vani!
Ya sen? Neden burada durmuş konuşulanları dinliyorsun? İş yapmamak için türlü bahane üretiyorsun. Sırf çalışmamak için buradasın. Peki senin suç ortağın nerede?
O odada olacaktı.
Odada öyle mi? Hadi git onu al da hemen çalışmaya başla. Git ve sana söylediğim gibi süslemeleri bitir. Bir şey de doğru yap artık.
Hemen giderim.
Aman tanrım, ne yapacağız?
Harika. Thapki, eğer seni suç üstünde yakalayabilseydim kendini hiçbir şekilde savunamayacaktın. Ama neyse. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki bundan asla kurtulamayacaksın. Alo?
Bu Vani denen kadının bu evle hiçbir bağlantısı olmamasına rağmen o koşu deviyle bizim Şada cadısı onu bu evde yaşatıp evin kraliçesi yaptı. Bir de bize bak. Bu evin gelini olmamıza rağmen yıllardır burada hizmetçilik yapıyoruz.
Şu anda bu evde iki tane cadımız var. Üstüne bir de Vani'nin gelip bizimle uğraşmasına ne gerek vardı?
Çutki, eğer yapabilseydim hiç düşünmeden, hiç düşünmeden bu evdeki herkesi kapının önüne koyardım.
Ne yapıyorsun be? Bak bozdun. Yoksa sen bu evden atılmak mı istiyorsun? Hadi şimdi baştan yap hepsini.
Ne dedin? Dışarıda mısın? Tamam, içeri gel. Utanma, gel işte. Tamam, gelip seni alayım. İçeri gel. Ben de ne zamandır seni bekliyordum. Gel Aditi. Burası senin ablan Thapki'nin evi.